Kur'an ölüler için değil, yaşayan insanlar içindir. Kur'an'ın geçen zaman içinde Müslümanların hayatının merkezinden uzaklaştığını ve evlerde duvara asılarak el sürülmeyen bir kitap haline geldiğini görmekteyiz. Bu konuyla ilgili gelecekten bir haberi mucize olarak Allah bizlere Furkan suresinin 30. ayetinde Peygamberimizin dilinden bir şikayet olarak dikkat çekmiştir. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve elçi dedi ki, Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Günümüzde Müslümanların Kur'an'ı sadece kabir ziyaretlerinde ve taziye günlerinde okudukları bir gelenek haline geldiğini görüyoruz. Oysa Kur'an belirli günlerde okunması için indirilmiş bir kitap değildir. Ölülerin arkasından okunması için gönderilmiş bir kitap da değildir. Çünkü ölen birinin ardından okunan Kur'an'ın o kişiye hiçbir faydası yoktur. Nitekim Yasin suresi 70. ayette şöyle buyurulmaktadır. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kur'an, diri olanları uyarıp korkutmak ve kafirlerin üzerine sözün hak olması için indirilmiştir. Rabbimiz Kur'an'ı onu anlayıp hayatımıza tatbik etmemiz için bizlere göndermiştir. O halde hayatımız Kur'an'a göre olmalı ve bizler Kur'an'ı hayatın her alanında rehber edinmeliyiz. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu kendisinde şüphe olmayan, muttakiler için yol gösterici olan bir kitaptır. Bakara Suresi 2. Bir kitabın yol gösterici olabilmesi için içinde ne anlatıldığının bilinmesi ve akılda tutulması gerekir. Kur'an'ı sık sık okumak insanın aklını açar ve kişiye şifa verir. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Evlerinizde okunmakta olan Allah'ın ayetlerini ve hikmetini hatırlayın. Ahzab Suresi 34. Unutmayalım ki bizleri Allah'ın rızasına ulaştıracak kitap Kur'an'dır. Onun için Kur'an'ı anlayarak ona sıkı sıkı sarılmak çok önemlidir. Akıllı olan insan Allah'ın direkt hitabı olan Kur'an'ı çok iyi anlar ve hayatına geçirir. Bunu yapan muhakkak kurtuluş ve mutluluğa ermiştir.